Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yabani otlarla mücadele hakkında bilgi paylaşacağız. Yanımda Yüksek Ziraat Mühendisi Uğur Güneş, aynı zamanda benim kardeşim. Ondan değerli bilgiler alacağız. Şimdi mikrofonu Uğur Bey'e uzatıyoruz. Bize faydalı bilgileri sunacak. Uğur Bey, öncelikle kendinizi tanıtır mısınız arkadaşlara?
Merhaba arkadaşlar. Ben Ziraat Yüksek Mühendisi Uğur Güneş. Ana bilim dalım, uzmanlık alanım bitki koruma, yani hastalık ve zararlar hakkında yüksek lisans çalışmamı tamamladım. Sizlere bugün mücadelesi zor olan kültürel yöntemlerle, yani yolma, çapalama, yakma gibi yöntemlerle mücadelesi olmayan bir çok yıllık yabancı parazit bir bitkiden bahsedeceğiz. Kamerayı yaklaştırırsak bu çok yıllık sarmaşık ağacın her tarafını sarar. Maalesef kültürel yöntemlerle mücadele etme şansımız yok. Şöyle gördüğünüz gibi elimde kalın dalları sökemiyorum. Bu geçen senenin sürgünü yapıştığı için. Şimdi taze sürgünler, bu sene yaptığı sürgünleri görüyorsunuz. Burada emeçleri var. Porlar halinde gövdeye yapışarak gövdede de söktüğümüz yerde iz bırakıyor. Fakat bunu böyle elle sökmeyle görüyorsunuz. Tamamen koparamıyoruz. Tamamen uzaklaştıramıyoruz. O yüzden burada maalesef istemesek de glifosat, yani halk arasında bilinen tabirle Roundup uygulaması yapacağız.
Şimdi Uğur Bey, bu kalsa nasıl bir zarar olur ağaca ellemesek?
Şimdi bu kalsa bu ağacın hem ağacı sıkıyor. Burada dışarıdaki damarları, ağacın kabuğundaki damarları öldürüyor. Bakın kütük olarak kalmış. Buradan hiçbir şekilde bitkinin üzerine bitki besin maddesi taşınması olmuyor.
Evet, şurada gözüküyor.
Yani demir, çinko, mangan gibi özellikle iz elementlerin bitkiye taşınmasını engelliyor. Bitkide zamanla kurumalar ve sararmalar oluyor. Şu anda bu nar ağacımız uyku döneminde.
Evet, pardon. Şurada gördüğümüz gibi hep oyuk oyuk olmuş.
Evet.
Bunu temizledik biraz önce. Böyle çıkıyor.
Evet.
Yani gövdede şey yok. Koruma kalkanı yok. Görünen o.
Yok. Koruma kalkanı yok. Şimdi ot ilacı attığımız zaman burada ne olacak? Özellikle ağacın canlı kısımlarına gelecek şekilde atmayacağız. Yukarıya atmayacağız. Ağacın kütük kısımlarına, dip kısmına atacağız ki köke kadar gitsin. Sarmaşığın kökünü kurutsun. Tekrar yaşamına devam etmesin. Bizim kültürel bitkimiz olan narı rahatsız etmesin. Normal şartlarda biz ot ilacına müsaade etmiyoruz yani kullanmaya, ama bunun başka mücadelesi olmadığı için mecburen bunu da kullanmak zorundayız. Şimdi ilacı hazırlama aşamasına geçebiliriz. Evet, şimdi söylediğimiz gibi çok zor bir yabancı ot. Yani çok yıllık bir sarmaşık olduğu için Bitki bünyesine, yani sarmaşığın bünyesine hızlı şekilde ilacı sokmak için
Bidonumuz kaç litre bu arada?
bidonumuz 16 litrelik plastik sırt pompası, suyu doldurduk.
16.
Şu anda normal su var içinde. Yani doldurduk bunu. Şimdi bunun içinde amonyum sülfat yarım kilo ölçekte.
Ama sülfat dediğimiz şeker gübresi galiba.
Şeker gübre, halk arasında şeker gübre olarak bilinen gübre.
Evet.
Bunu şimdi karıştıracağız. Ot ilacının bitki bünyesine çok hızlı girmesi için, yani yabancı otun bünyesine çok hızlı girmesi için, zaten narımız şu anda uykuda. O da glifosat. Şeker gübremizi iyice karıştırıyoruz.
Şeker gübresinin amacı ne oluyor burada Uğur?
Burada sarmaşık, çok yıllık sarmaşık öldüreceğimiz için onun bünyesine hızlı bir şekilde Roundup'un alınması için hem aktivatör görevi görüyor hem de suyun pH'ini düşürüyor. Ot ilaçları düşük pH'da çalıştığı için o yüzden hem hızlı öldürüyor hem de daha etkin sonuç alıyoruz. Şimdi
O zaman biz normal uygulamalarda da şeker gübresi kullanırsak pH'ini düşürmüş oluyoruz. Daha faydalı olmuş oluyor.
evet, daha hızlı oluyor ama biz normal otlar için tabi önermiyoruz.
Amaç daha az oluyor. Önermiyoruz.
Kültürel yöntemler, çapalama, elle yolma gibi yöntemleri kullandığımız için böyle baş edemediğimiz ölümcül bitkilerde
Ama doğrudur. Yani mecbur kalındığı zaman o zaman şeker gübresi kullanılabilir diyoruz.
tabi kullanılırsa kurutma sürecini hızlandırır.
Eyvallah. Tamam.
Canlı bitki yaprağına kesinlikle gelmeyecek kültürel bitkinin. Nara atacağız şu anda. Narda şu anda canlı yaprak yok. O yüzden nar bu ilacı almayacak. Sadece sarmaşık alacak.
Tamam. Teşekkürler. Şimdi başlayalım.
Şu anda glifosatimizi dökeceğiz. Normalde 16 litreye 300 mililitre kullanıyoruz. Ama bu çok inatçı bir bitki olduğu için 500 mililitreye çıkıyoruz. Zaten bu kap 500 mililitre alıyor. Böyle inatçı bitkilerde 500 mililitreye çıkartıyoruz. Şu anda ilacımızı koyduk, karıştıracağız ve uygulamaya hazır hale gelecek.
Arkadaşlar aynı zamanda ziraatla ilgili, tarımla ilgili başka sorularınız olursa yorumlar kısmından da Uğur Bey'e yazabiliriz. Yorumlar kısmından da cevaplayacak, değerlendirecek ve bundan sonra kanalımızın bir kısmında da böyle faydalı bilgiler paylaşacağız. Aynı zamanda Uğur Bey'in kendisine ait de YouTube kanalı var. Oradan da takip edebiliriz. Uğur Bey, YouTube kanalınızın ismini alabilir miyiz?
Güneş Aktüel isminde benim YouTube kanalım var. Çeşitli konularda paylaşım yapıyorum. Sadece ziraatla ilgili değil, faydalı gördüğüm her şeyle ilgili paylaşım yapabiliyoruz.
Evet. Oradan da yorumlar kısmından gerekli soruları sorarsınız. Uğur Bey cevaplar memnuniyetle.
Evet. Şimdi uygulama aşamasına geçebiliriz hep beraber.
Okey.
Bu arada Lotus marka ilaç pompamız şarjlı. Gayet kullanışı basit. Evet, şimdi uygulamaya başladık.
Evet. Şimdi ucunu ayarlıyoruz. Çok etrafa gelmeyecek şekilde.
Evet, çok yaymadan diyor.
Aynen.
Aynen yaprakların üzerine.
Bu şekilde, hızlı bir şekilde.
Evet.
Sadece hedef canlıya sıkıyoruz burada.
Hedef olarak sarmaşığı alıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bu şekilde sıkıyoruz. Şimdi bu nar ağacı uyanmadığı için zarar görmez değil mi daha?
Görmez. Kütükten almaz zaten. Kütükte canlı doku olmadığı için dış kısmında sıkıntı yok.
Evet.
Sadece filizleri atmayacağız.
Tamam.
Ağacın beline kadar, 1 metre boyuna kadar atabiliriz.
Evet. Tamamdır. Uğur Bey.
Yerlerdeki uzantılarına da sıkıyorum.
Aynı şekilde. Yerleri de sıktı. Yerdeki uzantıları komple kurutacak artık.
Evet.
Uğur Bey, bu bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki
Bir hafta 10 gün sonra, kusura bakmayın sözünüzü kestim. Bir hafta 10 gün içinde ikinci videoda son halini göstereceğiz bunun.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uygulamamız devam ediyor. Eğer herhangi bir ziraat konusunda sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz herhangi bir konu olursa yorumlar kısmından yazarsınız. Ya da uygulamamızı istediğiniz herhangi bir video olursa onunla ilgili de seve seve video hazırlarız. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle ne diyoruz? Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.